Aga beni salın ya. Ben hayal mayal kuramıyorum ya. Hayal kuruyorum mesela. Tak annem giriyor araya. Yusuf bu kadar parayı sen nereden buldun? Bak hayalimin içinde ha. Ya da tak araya giriyor babam. Şu kadarını bana ver. Ya bir gidin ya, hayal kuracağım ya. O yüzden bu para benim için çok boş bir para.
Bankada kaç paranız var? Emin misiniz? Buyurun. 999 milyar 999 milyon 999 bin 999 TL. Demek bankada 999 milyar 999 milyon 999
Ya bu kadar param olsa birinden 1 lira alırdım yani. Çünkü bu şekilde söylenmemeli yani 9 9 9 9 falan. Direkt işte bir bilmem ne diye çat diye yapıştırdım. Birinden 1 lira isterdim herhalde.
TL mi? Sanmıyorum bana yetebileceğini. Euro olsa olmuyor mu? Yetmez.
Oğlum o nasıl bir para lan? Benim şu ana kadar aldığım bütün matematik eğitimi onun değerini ölçmeye yetmiyor ya. Böyle bir hayal kurayım dedim. Benim hayallerim o kadar bile büyük değilmiş. Hayallerimde bile ben o parayı harcayamadım. Of. Akşam akşam olmayan para içime dert oldu ya.
12 tane 9'un yan yana konulduğu bir rakamdan oluşan para benim olsa önce bana bu sayının nasıl okunacağını öğretmesi için bir hoca tutardım. Sonra da kafayı yemek serbest zaten.
Aysun o kadar paran olsa ne yapardın?
Sobada yakardım.
O kadar param olsa sobayla Fakir ruhu, fakir ruhu.
999 milyar 999 milyon 999 bin 999 TL mi? Hiçbir şey yapmaz mı abi? Niye yapayım? Okula gitmem, çalışmam. O akşama kadar yat, hiçbir şey yapma, ne kadar güzel. Hizmetçilerim yapsın. Okurken zor.
Çoğunu gömerdim. Hemen bitmesin. Lazım olunca gider alırım. <laughs> Fakir aklı işte, ne yapacağım? Aklıma Breaking Bad geldi. Maziler. Onu izlediğimde çok özenmiştim. O kadar parası var, sokacak bir yeri yok yapardım.
1 lira isterim birinde. Verenleri yanıma alırım. Vermeyenlerin yanına da lambayla yanaşırım. Camı açarım. Ne oldu lan amık fakiri? Koçum sen 1 lira vermedin ama ben senin gibi değilim. Allah 10 bin lira. Amına koyayım. Git bir şeyler al iste. Senin sigaran da yoktur. Allah fare zehri içip duruyordur sen.
Dünyayı gezerdim. Gittiğim her ülkeden bir ev alırdım. Her şirketten hissem olur. Uçak alırdım. <laughs> Yürüyen uçak. Her arabadan bir tane alırdım. En sevdiğim arabanın bütün renklerini alırdım. Bağışlar yapardım. Aşırı eğlenceli yerler açardım. Uzaya giderdim. Ya her şeyi yapardım.
Of. Of. 999.999.999.999. Önce kendime bir banka satın alırım. Paraları oraya koyarım. Tek kişilik bir banka. Sonra da harcarım. <laughs> Zengin gülüşü.
Telefonu ters çevirince 666 666 666 666 oldu lan. Şeytan rakamı. Tövbe estağfurullah. Ben Euzü Besmele çeker gömerdim. 1 lira eklemek aklıma gelmezdi. Gömerdim parayı.
Vallahi insan ne diyeceğini, ne deyip demeyeceğini, ne olur ne diyeceğini bil. <laughs> Ben üşengeçlikten parayı okumadım oğlum. O kadar parayı nasıl kazanacağım lan?
Tetik 999 milyar 999 milyon 999 bin 999 TL olsa ne yapardın?
1 lira koyardım ben de.
Birinden 1 lira borç alırdım. Bile param var havasını atamıyor. Bebeğim 999 milyar 9 diyene kadar ya kız gider ya sevişme biter. Çok varsın ondan bankada hesap ücreti alıyorsun ucube. Yozuyla 12 tane 9 amına koyayım. Olmaz. Hem trilyon daha seksi. Tek kelimede paranın şehveti ortaya çıkıyor. 1 trilyon.
Ne kaç? 9 9 milyon 9 bin. Tam olarak o rakamı şey demedim. Yeni uyandım. Zaten bir beynim donmuş. Ama param olsa alışveriş yaparım. Başkalarına veririm. İhtiyacı olanlara veririm. Hikaye bir geçin onları. Yalan yapma.
Anında save'lerdim.
Yuh! Ne kadar param var onu bile anlamadım ya. Öncelikle bir 1 lira alır şu 9'ları bir sıfırlattırırdım. Ne kadar param olduğunu anladıktan sonra İstanbul'da alınabilecek bütün evleri alırdım. Sonra onların kiralarıyla var ya uf. Benim torunun torununa bile kalır. Evet, vizyonsuzum.
Böyle parıltılı ışıkların içinden çıkar. Bir de o ne oğlum, The Sims'te CTRL Shift C yapıp Rosebud yazmış gibi. O rakamlar ne öyle? 1 lira daha bulurdum, sonra bankaya yatırırdım. Faiziyle gül gibi yaşar giderdim. O da orada dururdu. Kapılar çok rahat. Teşekkürler.
999 milyar 999 milyon 999 bin 999 lira param olsa neden bir kat trilyon değil 999 milyar 999 milyon 999 bin 999 lira param var derdim. Aç gözlülük.
999 milyar 999 milyon 999 1999. Daha okudum ananı sikeyim. Paradan tuvalet kağıdı yapardım paradan. Çok güzel olur bence.
Fevzi 999 katrilyon olsa ne yapan?
Bugün ben soruya bak. O kadar param olsa lahmacun fırını açarım. <laughs> Neden bir?
Abi para benim elime geçmiyor. Çok yanlış yerlere harcarım yani. Saçma sapan LoL hesabına yatırırım bütün parayı. Steam'e yatırırım yani. Hiç böyle yararlı bir boka harcamam.
Paramın %99,75'i yemek yemeye gidiyor. Herhalde 999 1999 yok trilyon her neyse. O meblağda bir param olsaydı şu an Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir dünyanın en tombikko kızıydım.
Şimdi araba almayın, ölü yatırım oluyor. Yatırım yapardım herhalde. Eğitimime harcayacağım. Yani ev alırdım, arsa alırdım. Bunları satardım daha çok param olsun diye. Altın alırdım, dolar alırdım. Yatırım.
Öncelikle kendime bir matematik öğretmeni tutup o rakamı <laughs> okumayı öğrenirdim. Sonra da bakardık bir çaresine. Para bok. Harcar dururuz. İlk başta bunu ailem için kullanırdım. Onların istediği böyle bahçeli güzel böyle triplex evler var. Öyle bir ev alırdım. Sonra arabalar alırdım. Geri kalanını eğitimime harcardım. Ablamın işi için harcardım. Yurt dışında ev alırdım. Gerisini de bağışlardım. Bu kadar parayı ne yapacağım ya?
Valla okuyamadım bile. Ama güzel 2-3 villa alırdım. Birini aileme yerleştirdim. Diğerini ise ben bekar evi yapardım herhalde. Bunu villa diyorum. Hayaller bile fakir işte, görüyor musun? Bir de araba alırdım, Bugatti.
Anam nerede süreceksem onu.
Öncelikle sesim için kusura bakmayın. 999 milyar 999 milyon 999 bin 999 TL'm olsaydı öncelikle bu headline okumayı beceremeyenleri tekrar okuturdum. Parası neyse verelim de cahiller okusun.
Ha. Acı 1 lira var mı ya? 1 trilyona 1 liram kaldı da 1 TL. Böyle 1 lira 1 lira böyle zengin oluyorsunuz tabii.
Ben de o rakamı okuyamıyorum. Konuşamıyorum bile. Bir de o para benim nasıl olsun bana bir söyleyin.
Önce o parayı okuyabilecek birini tutardım herhalde kendime.
Şimdi insan parasızken o paranın değerini anlıyor. Keşke çok param olsa diyor. Ama şimdi bu kadar parayı ne yapacağım diye 2 saattir düşünüyorum. Nasıl bir post çeksem diye düşünüyorum. Ama bulamıyorum. Çok para insanı bozar ya, gerek yok.
Soruya bak. Bunu bir erkeğe sor. Erkeğin diyeceği ilk şey araba. Arabada araba. O bütün para. O paradan altına çevir. O altını da araba yapar. Arabayı kaplattırır. Bu. Ben böyle yaparım. Yemişim ticareti. Altına arabaya binerim. Benzini sorarsan onu düşünmemiştim.
Sabahtan beri bunu düşünüyorum. Kesin Vegas'ta kumarda yerdim. Yani hepsini olmasa da bir kısmını yerdim. Hatta rahat rahat yerdim yani. Uf, mükemmel olurdu. Siz bir verin, ben bir deneyeyim. Katlarım ben o parayı.
Kendime paradan yatak yapardım. Evin bütün odalarını yüzüklerle kaplatırdım öncelikle. Benim egom tatmin olsun yeter. Harcamasam da olur o parayı yani. Benim sonuçta var. Benim param var. O kadar parayla kafayı yerdim lan ben.
Şimdi benim o kadar param olmuş olsaydı şu şantiyede çalışmazdım o bir. Şu postu çekmezdim bu iki. Türkiye'de yaşamazdım bu da üç. <laughs> Başka açıklaması yok.
Onu okumayı öğrenirdim herhalde. Yani.
O 1 lira nerede diye sorardım. Hayır, parayı almaya gittiğimde dönerken minibüse falan mı binmişim? Hayır, niye sıfırlı değil de niye 999 saçma?
Bir kere önce hepinizi 999 milyar 999 milyon 999 bin 999 demeye davet ediyorum. Sonra 1 lira daha rica ediyorum. 1 liram var mı? Şimdi oku bakalım ne oldu? Okuyamadığın paranın hayalini kursan ne olacak ki? Kapat.
Oğlum o kadar parayla dünyayı yönetirdin lan. Obama'ya masaj yaptırırdım. Putin'e bayram harçlığı verirdim. Eyfel Kulesi'nin altında mangal yapardım. Kendime yeni bir din kurar, Tuğçe Kazaz'ı kendime taptırırdım lan.
Şimdi gideceğim, bir zengin profiline gireceğim, bir hayal beğenip hemen geleceğim.
999 milyarım olsa harcardım.
8-10 tane ev alırdım. Sonra onları kiraya verirdim. Emeklilik için kendi primimi kendim yatırırdım. Çünkü biz Türk'üz abi. Paran olacak. İlk önce bir ev alacaksın. O evi kiraya vereceksin. Kafa bu, düzen bu. Böyle gelmiş, böyle gidiyor yani.
<laughs> Ulan ilk bakışta okuyamadığım bir şey. Ben de olsa ne yaparım bilmiyorum. Götü başı dağıtırım herhalde. Ben şu an okumuş gibi yaptım. Şu postu atayım bakacağım.
Eğer o kadar param olsaydı o 1 lira nerede diye sorardım.
Yani ben de.
1 lira nerede? Nerede o 1 lira? Nerede?
Amına koyayım, o kadar param olacak var ya. Kokainin dibini yaşarım moruk. Tripten tribe atlarım yani.
Miami'de 10 yıldızlı bir otel. İçinde Arap kadınları. Full esmer güzeller ama böyle. Uçarız moruk, anladın mı?
Sayıyı okuyamadım ama neyse. <laughs> O kadar param olsa ben dünyada durmam. Direkt uzaya kaçarım. Ayda bir otel, 3 kişilik. Ben, kedim, bir de annem, canım annem. Ondan ayrı. Bir de yemekler olsun, sınırsız kilo da almayız orada herhalde. Var mı lan öyle bir şey? Öyle yani.
Her şeyimiz gibi sen de 1 lira eksiksin be. Püh, senin kalıbına tüküreyim ben. Der, o parayı orada bırakır, arkamı döner giderdim. Gururluyum çünkü. Lanet olası bir gururum var dostum. Şaka la şaka, ne yapacağım, harcarım.
Kesinlikle ilk iş şu yukarıdaki abuk subuk sayıyı okuyacak bir adam tutardım. Gerisi iyilik sağlık, önce onu bir tutardım. Gelsin okusun dinleyelim valla şiir niyetine. Ama o onu bir okusun. Ben onu bir duy. O hangi sayı, ben onu bir duymak.
Yeridim.
Kanka 1 lira yol parası versene ya derim. Sonra zengin <laughs> olurum.